Fit vız vız vız.
Hayır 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 hayır.
Fit vız vız vız. Fit vız vız vız. Nı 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 nı.
Helikopter.
Yam yam gibiyiz var ya. Adam gelse pişman olur be.
Box atıyorum, armor box atıyorum.
Beep, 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 one more time. <laughs> Don't worry, bro. I got it. <laughs>
Let's go Dodo. About.
Ben de munition çeksek olur mu ya?
Çekeriz. Parayı attım. Bir için bir ev çekin. Çekin bir tane de gibi basın gidelim.
Truck coming.
Ve oh.
Para yetmiyor sana.
Okay.
Para yetmiyor ya. Var mı para yok?
Behind us, yeah.
Para yetiyordu.
Şu an yetiyor.
Para yetiyor mu? Yerde 5 lira var.
I think.
Efendim aşkım. Dur birazdan bir tane.
There's one more.
Niye çekebiliyoruz? Samet köşeye dönmüş.
There was one more. He ran.
7900 dolar bulmuş kral.
Ben değilim kanka.
Aa, Eray'da mı?
Gene benim var.
Ha, Eray köşeye dönmüş.
Benim şuna bir tane UAV var. Basabilirim.
Basabilirsin şu an.
Parayı bastım.
One hit.
Parayı aldık dersen.
Ama
Revive.
on our way.
Thank you, bro. <laughs>
<laughs>
Ben de onu bizim tutursan. Diyorum Allah Allah nasıl finisher atıyor? Acaba bu mu düşmanlığı geçirdim ya kafamda?
Değil mi? Kaldırması gerekirken yanlışlıkla finisher mı attı falan.
UAV çekelim mi parayı?
Çökelim. Attım parayı.
Birinde Allah.
Eray vaz vaz vaz.
Paranı attım ben.
Eray vaz vaz vaz. Eray vaz vaz.
Basıyorum.
Bas bas.
Bunu bastım.
Eray bal yiyiniz.
Eray parayı atsana, ben yine bir UAV daha çekeyim.
Hayırlı.
Aynen.
Adam aldılar turuncuda. Biliyordur herhalde. Rekorsan bakılıyor hiç. Ha? Ne? Adam biraz da para bırakıp gitseydi insanlık öldü mü be? Öldü. Az önce öldü işte adam. Mavi Max desene.
Öyle aşkım ne oldu? Şimdi adam burada. Bu tarafa geçiyorlar. Sağdaki eve geçtiler.
Daha basabilirim.
Ulan arkadaş biz burada kankalığını buluruz. Adamın umurunda değil ya. Basıyor ya. Bu nedir arkadaşım?
Gel.
Adamın vereceği para 3 kuruş para. Bastığımız UAV 750 milyon dolar ya. Yukarı çıkıyor lan bu.
Adam kaldırdı.
Yine aynı yer ya.
Tepede adam.
Sen benim gözyaşlarımı gel gördün.
Adam tepede mavi yedi. Bakarsa öldürecek beni.
İndi indi indi. Allah. Pompalısı var.
Thank you mate.
No problem.
Çatıyı vurmadığınızı farz ederek oynuyorum.
Arka temiz arkası.
Atlayıp devam etti acaba? Yok inancını kaybetmişsin. Doya doya sarhoş.
Yerimiz var abi.
Bassana kral. De çok inat etmişsin. Oyundan çıktı galiba adam. Ya da düşüp öldü bu adam. Na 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 na. Bounty'ye gidelim. Önce Fitz'i alalım. Şuradan.
Paramız var.
Gerçi oradan da alırız. Gel.
Oğlum 2-3 oynattıktan sonra FPS drop olmaya başlıyor.
Oo, Fitz. You are fast bro.
You fast, bro. I was reading your mind, bro.
<laughs> Oynarım muhtemelen Mehmet. Çok uzun sürmese de kısa da olsa bir Resident Evil 7 yayını yaparız. Bilmiyorum. Yorgunum. Belki bir dinleniriz bir iki saat. Gece 12'de başlarım yayın. Olmaz mı? Ay.
Direkt yanınıza gömülüyorum.
Gömül. Direkt toprak ol. <laughs> Loot'una da gidebilirdin aslında. Adamları öldürdük hepsini.
Oradan buraya koşayım mı?
Yani as you wish.
Yok bu şey geldi ya.
Gel loot var zaten.
Atlıyorum direkt dağda, inşallah öldürmezler. Ghost mu çeksem mi? Yok.
Kral Remi'ye dururken Emre kim ne yapsın? Oo.
They're scared, bro.
<laughs>
Bana kalkan biraz daha araya atabilme şansın var mı?
Arkama attım.
Eyvallah.
Ya peki bir dursanıza. Dur bir şey söyleyeceğim ya.
Of, arabaya binip karşıya gidecekler değil mi şimdi? Bunu bir konuşacağız. Lan nereye gidiyorsunuz? Nereye nereye? Şu vendor'a koşsana.
Abi bütün haritayı koştum ya.
Vendor'a gitti o adam. Arabaya binip gidecek. Şurada adam var.
Adam kaldırdı orada.
Sen hemşo kim lan? Bir adam daha kaldırdı. Arabaya koşuyor. Sonunda! Damladım adamı. Dedim 3 beyler. Adamı damladım, öldürmeniz lazım. Görmüyorum şu an.
Go to sleep.
Aha iki kişi. Yakında bir yerde teke düştüm.
Bence arkada itfaiyedeydi ya o.
Daha şimdi ikiydi.
Burada 0-1 gösterdi. Ben yanına geçerken üçledi. Belki de paraşüttü, bilmiyorum. Kaldırdı ya birilerini. Ama burada adam vardı.
Ve biz de onlara
Ondan farklı adam vardı burada. Self revive. Aa, bana da yokmuş. Airport'un tepesine çıkmadık mı? Yani Ömer, tercih meselesi kral. Bence 3x M4 de leş. Önümde iki taneler. Sıkmadım. Hala görüyorum.
çatıda
Biri bayılacak şimdi. Biri bayıldı. İki bayıldı. 3 yarım.
mavi yedi biri.
Araya. <chuckles>
Mavi bir daha geldi. Tamam. Arkada biri daha var.
Atlamış. Niye kullandım abi ben onun işini? Armor box var diye kullandım. Armor box yok.
Güzel.
Ne mal. Atlamış ve açığa mı çıkmış ya?
Allah
Açıktan bir de size
<chuckles>
daha daha kabak gibi çıkamaz yok ya.
sıkıyor ha. Lan.
Ben UAV self çekmek.
Bas bir evi. Patlat bir evi.
Bastım ben UAV.
Oo.
Bir tane daha aldım.
Oo.
Zenginlik böyle bir şey.
Oo.
Aa,
Bounty atsanıza. Gerçi siz öbür tarafta mısınız değil mi? Lan adam gözümün önünde gitti.
Geliyoruz da.
Işınlandı mı? Nasıl geçtin oraya ya?
Öldürdü kendini. Sayonara.
Team at green.
Green. Where?
They were here.
Really? Are you sure of it?
Yeah, I don't know if they still are. I saw them on UAV, two of them.
I use my dead silence but it's empty bro.
Wow, that was weird.
<laughs>
<chuckles>
Abi benim senin hızına yetişmem için arkadan arabayla falan gelmem lazım ya.
Kral ya ayıp ediyorsun ya. Yavaşlarız ya. Nedir ki?
Ne ayıp oğlum, bir bakıyorum oradasın, bir bakıyorum başka yerdesin.
Tamam mı? Neler orada?
Tamam. Tıs modunu açtım, yetişirsiniz şimdi. Aleykümselam Engin, hoş geldin. Ha, fight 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 fight. Loadout squad.
Engin'cim aleykümselam, iyi eğlenceler.
Engin raporlayalım mı peki?
UAV basıyor musun sen?
Armor yok. Çöpü adam sandım lan.
Gördünüz.
On hangarda var.
Kalkan.
Biri daha var. Daha maske var, lazım olur.
Ben maske almıyorum ki.
Lazım olur olsun.
He?
Lazım olur, sen al ya.
Yok lazım olsa da almıyorum işte. Problem oldu. Ben de gazı öleyim daha iyi mantığı var artık. Burada 4000 attım. <laughs> Azıcık daha para attım.
Ben aç gözlüyüm, aldım hepsini.
Report. Oo.
Yo, this guy is rich.
Yeah. I will ban him.
Report. Too rich.
Yeah.
Şimdi öyle.
Report.
<laughs>
<laughs>
Marketten Y'yi alalım.
<laughs> Ne yapıyor?
Arabaya falan binin de ta sizi kamyonla ezsin. Aynen.
Ya bak şu eşek kadar duvara tırmanıyor tek seferde. Anasını satayım küçücük yarım metre taşa çıkamıyor ya böyle bazen.
Böyle böyle klavyeli pat pat monitöre vurasın gelmiyor mu?
Ha, aynen ya bir de ya savaşçısın sen.
Ama böyle pat diye böyle.
Ya şimdi monitörüme ben kıyamam da bir adamın ağzını yüzünü kırasım geliyor yani.
Yani monitöre ben de kıyamam zaten de. Bu işte işten geliyor böyle. Zengin olsak 1 milyar dolarımız olsa o zaman yine gerçi ha, yedeni yapıp kırardım.
Yok.
Yedeni yapıp kırardım.
1 milyon dolar olacak iş değil o. 1 milyon dolar kurtarmaz yani.
1 milyar dolar.
Ha kurtarmaz.
1 milyar dolar bence kurtarır.
Milyardan kastım milyarsa kurtarır da milyon dolar kurtarmaz.
Milyarın da üstü böyle. Milyar.
I like million dollar.
Ya.
Yemez.
Ulan bak nazar değdiniz. Zengin zengin dediniz. En sıfır ben kaldım. Arada atladı. Tamam.
Tamam
Gelişmiş bir atalım ya.
Pit sen mi atışın? Pit?
That was me.
Okay.
Aha makro var.
I was back up.
Oh, okay. Nice backup, bro. They got scared, bro.
UAV bastım.
Oh, behind us.
Yeah. Oh, they will come to us. Bize gelecekler. Hem de böyle paşa paşa.
Şurada işimiz
Now we had. Başım şişti.
Down.
var. Arkamızda var. Paraşütmüş bu.
Şurada kanka. Öldü lan. Ne yapıyordu ki o? Ha arkadan cam vurdu.
Ben kırdım.
Aa, burada Ghost adam var. Hatta Ghost Squad var. Come.
Şey var bende Air Strike.
Böyle.
Bence de var, gel.
Arkandayım.
Bastım UAV'leri.
Lütfen.
Downladım tepedekini. Bir tane daha var şurada.
Araba.
Oha.
Ben adama saplayıp devam ettim de seni düşürebileceğini düşünmedim. Ateş edebiliyordu sapladıktan sonra, onu unuttum ya.
Safe geliyor. Yukarıda mermi var mı?
Dolu. Atabilirim aşağıya, çıkma istersen. İstersen tamam, burada ben.
Maske var. Taha.
<laughs>
Ben o maskeyi aldıracağım sana.
Yanlışlıkla almadığım sürece almam.
<laughs>
Biz de böyle delikanlıyız.
Whole team on the truck.
Okey. Buradan bir yeri patlatsanıza, param yetmedi. Birincisini aldım.
Bas. Ha, evet. Bulut çekeyim mi? Yanımda dursun.
Birincisini atsana turuncuya.
Atıyorum.
Bayağı para varmış.
Bir tane daha çekiyorum.
Ne lazımsa çek.
Şey düştü. Loadout düştü buraya.
Bir tane daha atayım mı sana?
Benim loadout tarafta adamlar var demek.
Şurada. Tamam.
Go to sleep.
Go to your village.
Allah.
Bu neden Remedy'nin cevabıydı işte Amax'a.
Allah.
7 termite.
Soldan bir tanesi.
Behind us. Military.
İşaretledim. Bir takım var orada.
Orada iki takım var. Solumdan oynasanıza yakın.
Bir down geldi. Şu aşağıda. Wipe.
Someone sniped me from this direction.
Okey.
Buraya armor box attım. O ne ya? 3 takım. 4 kişi.
Saved my life.
3 kişi. 2 takım 3 kişi. Bir tane armor yedi.
Pozisyonumuz çok kötü ya.
Solda adam.
Onlar oynarsak patates oluruz. Diğer squad biçer bizi.
Peki diğer squad nerede acaba? Soldan birine sıkıyorlar. Sana mı sıkıyorlar?
Hı.
Burada önümde. Hemen önümde.
Cracked them.
Kazanık mı? Ne oldu?
Bir kişi kaldı abi.
Aa, biri düştü.
Nasıl gördün lan sen onu?
Hayır.
Görmedim ki.
Easy.
Oy ban yiyeceğiz ha. Görmedim adamı bu arada.
Ben live pingini ateş ettim sürekli.
<laughs> GG.
GG easy.
Ay ay ay. Daha nice videolar için kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğenip beğenmeyerek veya yorum atarak görüşlerinizi bildirirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.